Hemen Allbatross Portföy'e gidiyoruz ve fon yöneticisi Filiz Özcan bizlerle birlikte. Filiz, hoş geldin yayınımıza. Nasıl bir seans başladı ve nasıl geçiriyoruz günü?
Dün biraz satıcılı bir seyir vardı. Bugün havacılık endeksinin yeniden devreye girdiğini gördük. Bunun verdiği bir moral var piyasaya. Pozitif anlamda bir katkı var. Havacılık sektörü son bir aydır, son 1,5 aydır hatta endeksin gerisinde seyrediyordu ve bu bizim Eylül ikinci haftasına itibaren başlayan düzeltme sürecinde de önemli bir rol oynamıştı. Dolayısıyla havacılık sektörünün desteği, geri dönüşü endeksin bu 8400'lü zirve seviyelerini geçmesi noktasında önemli olacak. İlerleyen dönemde şimdi bu Eylül ayının son haftasına girdik. Bu haftadan sonra artık bilançolar, şirketlerle ilgili öngörüler neticelenmeye başlayacak ve bilanço beklentileri fiyatlamalara dahil olmaya başlayacak. Ben açıkçası endeksin mevcut seviyelerinden ziyade biraz daha hisse bazlı bir hareketliliğe geçiş sağlayacağımızı düşünüyorum. Bu açıdan baktığımızda bilanço beklentileri iyi olan şirketlerin daha fazla ön plana çıktığını göreceğiz. Aslında üçüncü çeyrek genel olarak baktığımızda karlılık anlamında iyi geçecek gibi gözüküyor. Kısa vade açısından da endekse bu noktada destek olacaktır diye düşünüyorum. 3300 dolar seviyeleri endekse artık yeniden bir destek haline dönüşmüş durumda. Merkez Bankası'nın toplantısı sonrası başlayan bir tepki alımı var. Dün itibariyle baktığımızda %9 civarında bir tepki alımı görmüştük. Eylül ayından beri başlayan o %10'luk düzeltme hareketinin neredeyse tamamını geri aldık diyebiliriz. Artık önümüzde 8400'lü seviyeler geçilecek mi? Buna odaklanıyor olacağız. Ama dediğim gibi endeksin seviyesinden ziyade, seviyeye odaklanmaktan ziyade, hele ki bu son yapılan endeks değişikliklerinden sonra daha çok hisse bazlı hareketliliklerin ön plana çıkacağı bir döneme girdiğimizi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Filiz Özcan aktardıkların için diyoruz. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.